Aslında her gün böyle fizik çalışsak iyi olmaz mı? Hem bildiklerimizi pekiştiririz hem de ufkumuz genişler.
Ya keşke her kitap böyle resimlerle anlatsa.
Her gün aslında düzenli olarak fizik çalışmamız lazım.
Evet evet. Bence de en önemli ders fizik.
Of, hakikaten fizik süpermiş. <laughs> Bence birazcık da matematik çalışalım. Fiziğe yarın devam ederiz.
Evet, ondan da bir tane test çözelim. Hem eksiklerimizi görmüş oluruz.
Aa, İkbal teyzeciğim merhaba.
Kolay gelsin kızlar. Sizi böyle ders çalışırken görmek ne güzel.
Evet annişkom, bundan sonra böyle. Her gün düzenli olarak çalışacağız. Odamda sıkıldık da salonda çalışalım dedik.
Aman aman, nerede çalışırsanız çalışın, yeter ki çalışın. Benim birkaç işim var, çıkıyorum.
Güle güle İkbal teyzeciğim.
Görüşürüz anneciğim.
İşte bu kadar. Şimdi sıra Hacer Hanım'da. Ona da böyle bir şov yapmamız lazım.
Tamam, gelsin onu da yaparız. Ay, şimdi ne yapsak ki?
Ay, Ozan'ı mı arasam? İşi yoksa belki bize takılır. Hem Ozancığımın gönlünü almam lazım. Alo Ozan. Anladın değil mi Pelucuğum? Bundan sonra sizinkilerin gözüne soka soka ders çalışmamız lazım.
İşe yarar mı dersin?
<laughs> Bak ya, hala işe yarar mı diyorsun Pelin? Şu anda annen bizim ders çalıştığımızı zannediyor değil mi? Onun için içi rahat. Onun içi rahat olunca bizim de içimiz rahat. <laughs> Ozan geldi.
Tamam, sen dur, ben bakarım.
Tamam.
Kuzen, merhaba.
Hoş geldin kuzey.
Ne haber canım?
İyiyim güzelim, senden ne haber?
İyiyim ben de.
Sabah sesin bir tuhaf geliyordu telefonda.
Babaannemden dolayı canım biraz sıkkındı da. Sonra senin çiçeklerini görünce <laughs> moralim yerine geldi.
Canım, o çiçekler ne ki? Ben sana daha...
Çok ama çok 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 teşekkür ederim. De yani babaannem görecek diye ben biraz korktum. Onun için diyorum ki o güzel hediyeleri bana kendi ellerinle versen. Böylece ben de hemen orada sana sarılıp öpüp teşekkür edebilsem.
Sürprizleri sevmiyorsan bana uyar.
Hacer Hanım yok, iş başa düştü tabii. Ben kahve yapayım, laflayalım.
Ben de bir lavaboya gideceğim.
Tamam canım, keyfine bak.
Bani, kahvede süt ister misin?
Evet canım, isterim.
Hadi. Şu adresi silmem lazım.
Banu! Süt istemiştin değil mi?
Evet canım, istedim. Hadi ya, hadi. Hah, buldum. Ve siliyorum. Sildim. Tamam. Anlayacak şimdi ama. Neyse. Uzi, kapkacın sonuçlarını bekliyorum. Allah Allah. Aman neyse, saçma sapan bir şeydir.
Banu? Hayrola? Ne oldu Banu? Birisi beni mi aradı?
Yok hayır canım. Benim telefonum çekmiyordu da senin telefonundan internete girdim. <sighs> Abant'taki otellerin telefon numaralarına bakıyordum da.
Abant mı?
Ya of, ben de ne zaman sürpriz yapmaya kalksam hep yakalanıyorum. Diyorum ki seninle şöyle baş başa uzaklara gidip bir iki gece mi geçirsek?
Baş başa iki gece.
Abant'a gitsek mesela, sonra baş başa takılsak, açık havada birazcık gezsek, sonra sıcak şarap içip birlikte uyusak.
Tamam güzelim, gidelim. Fakat sen izin alabilecek misin? Babaannem falan.
İzin işini sen bana bırak.
Ya of. Hacer Hanımsız da ne zormuş. 100 saatte anca yapabildim kahveleri. Ya yine de bilmiyorum, beceremedim galiba.
Bardağa kahve koy, üzerine su ekle. Bunu mu beceremedin?
Alışık değilim işte Bani.
Biz Abant'a gidiyoruz Ozancığımla. Romantik bir gece planladık.
Ay süper. Ama bak kıskandım şimdi. Keşke ben de gidebilsem sevgilimle bir yerlere.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.